Değerli misafirlerim, bulunduğumuz yer Seddülbahir bölgesinde Soğanlıdere Sahra Hastanesi Şehitliği Kabristanlığı'nın yanındayız. Oradan Kırşehir'deki gazilerimize, Kırşehir'deki şehitlere toprak götürecekler buradaki Çanakkale toprağı. Arkadaşlar o toprağı alıyorlar şu anda burada.
Şöyle. İnşallah bu toprakları Kırşehir'in farklı ilçelerinde ve şehir merkezinde meftun olan gazilerimizin, özellikle Çanakkale gazilerimizin mezarlarına götüreceğiz.
İnşallah.
İnşallah onların mezarlarına serpeceğiz. Her biri bu toprakta bir uzvunu bıraktı. Kanı bu topraklara aktı. Bu kutsal kanı, o mübarek kanlarıyla, bu kutsal toprakların mübarek kanlarıyla sulayan aziz şehitlerimize ve gazilerimize rahmet, Allah'tan rahmet diliyoruz. Biz de bu mübarek toprağı özellikle Soğanlıdere şehitliğinden aldık. Çünkü şöyle gösterelim arkadaşlar. Rica edelim. Burası gerçek Çanakkale şehitlerinin mezarları. Çanakkale savaşlarının çok farklı noktalarında, Conkbayırı'nda, Seddülbahir'de, Kilitbahir'de, Soğanlıdere şehitliğinde kahramanca vuruşarak şehadet şerbetini içmiş binlerce askerimizin, Çanakkale şehitlerimizin ve gazilerimizin ruhu şad olsun. Biz de bu istikamet üzerine öğrencilerimizle beraber o kahramanların yattığı topraklarda şehitliklerden topraklar alıp Kırşehir'in farklı mezarlıklarında ve farklı noktalarında yatan kahraman Çanakkale gazilerimizin mezarlarıyla o toprağı buluşturacağız. Bunlardan bu toprağa getirdiğimiz ilk gazimiz Ömer Osman Kavak dedemizdir. O da Çanakkale'de emperyalistlere karşı Fransız, İngiliz ve onların dünyanın 22 farklı ülkesinden getirdiği, sömürgelerinden getirdiği askerlere karşı kahramanca mücadele etmiş ve bu vatan topraklarını asla bu kafirlere bırakmamıştır. Çanakkale savaşları Hilal'le Hac'ın mücadelesiydi. Onlar bu kutlu sancağın, bu kutlu bayrağın yere düşmemesi için kahramanca mücadele ettiler ve hepsi de bir uzvunu Çanakkale'ye bırakmıştı. Ve hatta kanı o topraklarda, o topraklarla yoğrulmuştu. Çiçek Dağlı Mehmet amcayı burada rahmetle anıyoruz. Ve akabinde de bu toprağı ebedi mekanlarında, evet ebedi mekanlarında bizleri görüyordur. Bu kutsal vatan toprağını, bu vatan toprakları için mücadele eden, ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ejderha dönerek Öpse o pakanlı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor Mehmet Akif Ersoy. İşte bu kahramanlara inşallah bu vatan toprağını gazilerimize buluşturacağız. Evet.
Şöyle geç, gençler şöyle geçin.
Bir açın. Gidelim.
Komutan bir geçsin. Gel şu tarafa doğru.
Kabirleri nur, makamları cennet hali olsun inşallah. Muhtarım. Muhtarım buyur.
Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber diyor.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون.